Merhaba küçük çocuk. Yakalandım. Lan ne yapıyorsun?
Yakmışlar kapıyı burayı. Yani geçemiyoruz. Bloklamışlar kapıyı. Oradan geçmeme izin vermiyorsunuz. Ben de ana kapınızı kırarım amına koyayım.
Lose. Lose. Eksi 5 yiyorsun Loseciğim.
Yiyorsak yiyoruz.
Of, paladinleri döv. Neyse iyi.
School's out, I dare say.
Abi kapınız kırılmış bu arada.
<laughs>
<laughs> Biz geldiğimizde gördük. Ya ben bu oyunu çapulcu olarak oynayınca <laughs> çok kötü oluyorum ya. Duramıyorum.
Kimseyi persuade edemiyorum ya.
Aynen oyunun kanka ilk adayı geçtikten sonra biz bayağı aptallaştık.
Aptal mıyım acaba ben?
Kimse bize inanmıyor. Kimse bizi sallamıyor.
Ebelek ebelek falan mı diyorum ben acaba insanlara? <laughs>
Kimse bizi sallamıyor. Herkes bizi hor görüyor. Ondan sonra öldürünce öldürdü oluyor anasını satayım.
Gerçekten ya. Çağrı adamlar arka kapısı da açıkmış aslında.
İnsan.
Ne diyor orada, ne görevimiz varmış? Mark Schoolhouse.
Aha. Mert randevudayım.
Ne?
Bak. Baksana bana bir içli dışlı oturuyorum.
Şu an konuşmadayım ya.
This place had it coming.
Bakamıyorum.
Sent to Lose, Lose onu açar. Sonra...
Ya vurmuş leş buldum orada Çağrı.
Pa, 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 pa.
Aa bu kıyıda bayağı şey öldürmüşler lan.
Neler oluyor hayatta?
Keşke oraya gerçek olsun, olsun.
Ha bunlar şey değil mi lan? Bizim şeyde öldürdüğümüz.
Hmm.
Arenada.
Evet.
Ne mekanmış ya. Ne kadar büyükmüş. Herkesin evinin kapısını kıramam ki ben. Ayıp anasını satayım ya.
Mert o kapıyı kırmaman gerekiyor zaten. Mert o evin önden girişi var Mert.
Bir de kırdım.
Allah seni ne yapmasın, gel buraya.
Kanka gel, girdim ben. Kedi var burada.
Aa traderlar. Trader var lan burada.
Çağrı kediyi öldürdüm.
İyi yaptın kanka. Ben artık seni şey yapmıyorum. Ben artık seni saldım kanka.
<laughs> Kötü bir insanız kanka biz. Sen bunu unuttun. Sen bunu unuttun zaten.
Biz İnsanlığımızı unuttuk be Mert. Abla bir kap yemek verin be. Bak şuraya otur böyle konuş.
Abla kaçakçıymış ha.
Oo, o zaman ben bütün evi lootlarım.
Ablaya bak sen. Çal bunu ya. Çal bunu. Hak etmiyor kanka bu. Ne? Constitution, Pirate Geomancy, Necromancy. Yaramaz abla, yaramaz. Yaramaz. Bu ablayı öldürsek mi ya? Elim kaşınıyor. <laughs> Abla sana elimde çok deli itemler var. Bak bunları sana veriyorum.
Ben senin için çalıyorum.
Çal kanka. Çal bunu satalım geri. <laughs> Şey, ticari zeka.
Hayır. Oğlum o anlamda çalıyorum değil lan. Piyano çalıyorum.
Ha. Kanka evin eşyalarını çalıp buna geri satabilir miyiz?
Ablaya mı?
Evet.
Anlar sanki ama.
Anlamaz ya.
Anlar anlar. Stolun üstüne kocaman stolun yazıyor ya.
Kanka her şeyimiz tutalım bizim yani şu ana kadar.
Ya ablanın yatak odasında kediyi mi öldürdün sen ya?
Çalmadığın bir şey varsa bana da söyle. Kanka evet diye. <laughs> Abi dur dur dur. Abladan borç alıyorum. Dur. Terör yürülüğün. O 150 bin borca ihtiyacım var dedim.
Ondan sonra ablayı öldürelim.
<laughs>
Save al da. Abla kesin şey çıkacak ya.
Abi vermedi ya.
Yaratık maratık çıkar abla kesin. Ne oldu lan?
Kanka kan anlaşması yaptık. 100.000 para aldım.
Allah seni ne yapmasın.
Şimdi kavga edeceğiz ablayla. E beni öldürdün arkadaşım da seni sikecek ki ne olacak yani. Ben 100.000 paramla kaldım.
Emin misin arkadaş?
Çağrı ablayı öldürür müsün?
Emin misin? Onu sikebileceğimi düşünmüyorum şu an.
Tamam beni geri getir o zaman. Kanka sen beni geri getir de her türlü.
Aynen.
Abla fenaymış. <laughs>
Ablanın üstüne mi atayım? İşaretle oraya atayım.
Kanka beni şuraya falan at ya. Bir şey olmaz.
Lan orada sağımıza solumuza demonlar çıkmış.
Hmm. At sen beni at. Benim dediğim yere at. Ben olayı kızıştıracağım zaten. Tamam ablayı da al sen. Stun at abla.
Ablaya stun atayım.
Zaten hayvan gibi canını gitmiş. Ne oldu abla düştün vurdun kaldı.
Knockdown fail ne alaka mı?
Abi bence sen de para alsaydın ya. Of. Ama o zaman ikimizi öldürdü. O sıkıntı olabilir. Neyse tamam iyi yap.
Yani.
He iki ele öldüreceksin yani eminsin.
Yani bir gaza geldik bakalım.
Hedef ben miyim Tayfun?
Oha 800 ne lan? Mert ölüyorsun.
Hedef ben miyim Tayfun?
<laughs> Mert öleceksin. Ha iyi bari bana.
Ben salak geliyor sana salak.
İyi bari bu bana geldi. La ben öleceğim. Ölmedim.
Şey ölmem ya. Benim elim niye geçti ya?
Neler oluyor hayatta?
Vur kanka ablaya vur. Oğlum 300 Magic Armor çalsan kaçacağız zaman. Vur oğlum karıya tam bir tane. Öldürecek ağzımızı sıçacak.
Lan tamam sakin ol. Ne mis mi?
Çok sakin.
Ya.
İşte kanka. Neyse.
Çok tatsız oldu.
Hadi devam et.
Bu hareket çok tatsız geldi bana şu.
Farkındayım.
Elim nasıl geçti anasını? Basıyordum bir şey daha.
Oğlum benim elim niye geçip duruyor ya? Ben de ne kaçıyor adammışım ha. Çağrı bir şey diyeceğim de. Ben paso şey oluyorum hani elim geçiyor.
Var dedim kanka sana ilk stun at diye.
Atamadım oğlum, ne yapayım, mis attı.
Hayır. Önce bak kanka, önce AP'lerini harcamazsan stun atamadığı durumda başka stun harcarsın. Ki balıklısın şu an hani bir şekilde pot iç öldür karıyı.
Ay ne yapsam bilemedim ki.
Beni canlandıramazsın herhalde daha. Daha yeni öldüm. Kanka bak ben senin yerine oynayayım mı oyunu?
Yok. Canlandırabiliyor mu oğlum? Niye canlandıramıyor?
Ha, canlandırabiliyor musun? O zaman şuraya at beni. Şurası çocuklarından uzak olayım. Acaba ben şeyden dolayı mı öyle elim geçiyor hep? İleriye at beni.
Bir dakika atacağım, dur, alamadım daha demin. Nereye? Dediğin yer mi?
Şuraya bir yere at. Bana bir el gelse acaba el gelmiyor mu? Onu anlayamadım.
Olabilir. Yukarıda sıran da var ama.
Neyse devam et. Hadi.
Abla.
Kanka pot iç. Stun yedi zaten. Bu stun atmana gerek yok. Pot iç. Ablaya vur bir tane. Bak ben senin yerine oynuyorum kanka oyunu. O ablada şey varmış Çağrı'la. Sana Shackle of Pain atmış ya. Sıkıntı. Yalnız inşallah ölmezsin ya. Şu orospu çocuklar bana bir şey yapıyor, ben oynayamıyorum.
Terrify yedin şu an. Atrofi yedin, atrofi.
Atrofi önemli değil ki.
Şimdi
Terrify'dan dolayı mı elim? Terrify mı ya? Üf, sikeceğim Terrify'ını ya.
ben öldüm.
Abi hile yapıyor bana karşı. Ha sonunda ya. Tamam ben getiririm kanka seni, sıkıntı değil. Hileci orospu çocuklar ya.
Kadının dibinde mi doğdum tekrar? 2300 canı var. Direkt vuracağım.
Şimdi amına kodumun evlatları şimdi gelin.
Ay uf. Çok güzel giriş yaptın kanka be.
Orospu çocuklar ya. İyi yapmışlar değil mi onlar?
Aynen.
Abla standı değil mi şimdi?
Yok değil. Ama abla geliyor aynen.
Ablaya ne yapalım? Senin elin geliyor ama. Senin elin abladan önce gelecek.
Aynen. Direkt
Ha, ben bu andavalları öldürüyorum o zaman.
öldür öldür.
Ben şey kendimi lan nasıl?
Tefeci orospu çocuğu seni. Ya abla hile yapma ya. Abla hile yaptı Çağrı. Ablayı öldürmek senin boynunun borcudur Çağrı. Abla hile yapıp duruyor Çağrı.
Oho DK Allah ne verdiyse basıyor bana şu an aslında. Ben şu an vuracak vuraz. Ah! Ne oluyor be?
O da stun yedi. O da stun yedi. Sen de yedin. İkiniz de şimşek yediniz. Kanka tavuk yazsana ona. Varsa şeyi. Meci gittiyse. Yap yap tavuk yap.
Mantıklı mantıklı. Tavuk physical lan.
İkisi de yok ki kanka karda. Fark etmez. Tamam beni kaldırabilme elin gelene kadar döv karıyı. Yapıştır kanka.
Seni kaldıramıyorum evet şu an.
Evet. Boş ver. Düz yapıştır ya. Ablayı aldın sayılır. Shackle of Pain'in var üzerinde. O sıkıntı sadece. Kaç elin kaldı?
Ne eli la? Şu an seni kaldırabiliyorum.
Benim canım. Kaldır o zaman kanka.
Nereye?
Yakına bir yere at da. Şöyle falan. Ablaya yakın olayım. Oradan vuramam.
Oraya too far diyor kanka. Şu kanlarını oraya atayım mı?
Tamam yakın bir yere olsun yeter kanka.
O da dedim.
At at. Kağıdı hayvanın üzerine atma da. Şuraya atabilirsin mesela dediğin gibi.
Ben de oraya atacaktım.
Hı, güzel. Git kanka vur aptala.
Bir dakika.
Sonra da pot iç falan varsa şeyin. Bunu yapmazsan da olurdu ya.
Niye oğlum? İyi oldu işte.
Kendi canı çok gidiyor kanka ya. O yüzden.
Öldür şunu ya.
Orospu evladı. Lazerle geçeceğim üzerinde. Helal olsun Çağrı. Çok güzel combat. <laughs> Tamam kanka artık yine zenginiz. Kanka ben kardan da çok daha para aldım. Kanka al bak.
<laughs>
Kanka bak 99 artı 41 binlik şeyim var. Siteğim var. Al sana atıyorum. <laughs> Tamam kanka zenginiz.
Oha.
Hiçbir sik çalmana gerek yok kanka. At artık her şeyi yer.
Şuradaki ekmeklerde gözüm kaldıydı ya.
Parayı bulduk yine ya.
Allah gene yolumuz.
Of abladan da ne item düştü ha.
Bir şeyin anahtarı çıktı. Bu yaratıklardan.
Ablanın bana böyle hile yapacağını bilsem ben başka skill'ler atardım buna.
Lan, lan kadının kedisini de öldürdün zaten.
Kanka gayet iyi yapmışım gördüğünüz üzere.
Gördüm gördüm. Karı oturduğu yerden 200 IP'li bir karı gibi duruyordu anasını satayım. Neler attı neler.
And you thought Rivellon was flat.
Save alsana kankam. Eyvallah.
Abladan çıkan itemleri açıyorum da şimdi. Bu üzerindeki nasıl kanka şu an? Bak 199 EP artı 3 Dodge. Vereyim mi sana bunu?
Ne o?
Verdim neyse, attım zaten direkt. Bot çıkmış. Bota bakalım. Of, bot iyiymiş ha. Botu giyiyorum da. İyice Riker oldum abi.
Hı. Bunun şerefine içilir. Oh.
Tabi. Skull. Abi de eldiven çıkmış. Hydrophilist, Polymorph, are Summoning. Güzelmiş aslında. Trash. Kolluk nasıl? Kötü. Bunu ister misin? Bak. Hem Magic Armor veriyor. Sen belki takarsın bunu.
Yok kanka ona baktım ben ya. Attım mı onu bana?
Sana attım. Kanka artık çok zenginiz ya.
Magic Armor. Aynen.
Bir şey diyeceğim de. Kaç para var?
Gitmiş.
79 sende var. 100 bende var. Oh be.
Keyfim gıcır.
Yok mu pahalıcı bir orospu çocuğu? <laughs> Parayı ezelim.
Oğlum Mert yazık lan, bu abla nasıl bir trader la? Buna bütün çöplerimi buna vereceğim lan.
Kitaplarını ona satayım.
Aynen bütün çöplerimi buna vereceğim anasını satayım.
Acıma etme. Şöyle geri sana çok pahalıya satar.
Öldürürüz.
<laughs>
<laughs> İyi alıştık ha.
Abi bu amına kodumun şehrinden çok sıkıldım ya. Gidemiyoruz mu buradan?
Ablaya şey oluyorum kanka, sponsor oluyorum. Her
<laughs> İyi yap kanka. Çağrı burada taş taşlı bir mekan buldum. Gelsene.
geleceğim kankam bir dakika.
Abi, ablam nasıl mutlu oldu? Ablam artı 150 bana yanıyor. Şu an ablaya yürüyebilirim her an.
Yürü kanka. Ne çıktı? İyi. Ne veriyor? İster misin bunu? Sana yarar bak.
Oha ne o? O çok iyiymiş lan. Ay o ne o ne o ne? Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman aman aman.
<laughs>
Fenaymış kankam bu. Vallahi Mert acayip acayip şu an refah seviyemiz yükseldi, farkında mısın? Abi hayır, gerçekten gerçekten götüm kalktı şu an, çer çöp almayacağım.
Çağrı bak burada bir şey buldum. Alma kanka zaten. Bak bak. Burada yer vardı, kırdım. Şimdi şuraya açılırsa içine gireceğiz herhalde. Bu mekana fixli bir tane kutu vardı kanka. Kırdım da. Bak şu altın.
Sadece yemekleri toplayın. Yemekleri toplayacağım artık. Yeme sesi çok hoşuma gidiyor.
Hı.
I found something.
Ya Allah'ım gene itliğim durmuyor gene ya.
Kas kas. Güzel şeyler çıkıyor sonra.
Dagger gibi dagger be. Allah!
Hakikaten lan ne güzelmiş.
Allah!
Oğlum çok güzel delirmiş bu ya. Çok takasım geldi biliyor musun?
Aynen. Şey gibi şey. Metin 2'de vardı ya kanka bir tane. 65 dagger mı ne?
Hı.
Ona benziyor.
Gel Çağrı buraya girelim. Hayrat varmış burada.
100K eksik güzel.
Aha doktor beni görecekmiş.
In my soul.
Aa
Ne oluyor lan?
Getting stronger.
kanka benim şeytan burada herhalde.
Ha olabilir. Nurse Fa. <clears throat> Mert burada hiçbir şey çalamıyorum ya. Of. Şş, bak bak Mert Mert.
Gel gel.
Ya burada uzanıyor zannettim. Babam küçükken rutumla beni dövüyor diyecektim.
<laughs> Dur Çağrı benim şu an olaylarım karıştı. Ben o orospu çocuğunu öldürmeliyim. Ha the doktor.
Aynen. Seni temize çıkarmalıyız Mert.
Aa Voice of the Demon. Aa bu benim şeyden.
Nerede o?
Aa bu sarı piç. Bana benziyor.
Oha Mert, bu ne lan?
Ne oldu?
Oğlum 13K Magic Armor, 11K Physical Armor, 7K can. Bu ne oğlum?
Kanka işte bu beni şey eden herif.
Oğlum herif dümdüz bir herif lan. Üstüne başına hiçbir şey de yok. Ah, çıldıracağım şimdi.
Şeytan bu şeytan. Lucifer gibi bir şey kanka.
Ha, biz bunu dövemeyiz. Herifin yemeğini bitireyim bari. Hapur hupur hapur hupur. Ne diyor ya o? Herifin konuştuğu niye hiç ses çıkmıyor?
And you react to me with this.
Ha.
There's nothing left I can do for you, Lohse. Nothing. But make no mistake, this changes nothing. You are mine.
Hayır ya.
Just there.
Ne zaman save aldın?
Çağrı bizi buraya gömecekler gibi.
Welcome.
Bu ne oğlum?
Al Çağrı sana.
Değil mi? Ne bu? Final form mu?
Karıymış la bu. Memikleri var.
Lan ben buna ne yapacağım?
Kanka sen ona bir şey yapmasan zaten çok fark etmez de etrafındakiler de bizi yiyecek zaten ya. El bana gelmeden ölmüş oluruz herhalde. <laughs> Atmasaydın onu ya.
Ben kendimi öyle...
Gerçi ne olacak? Ne fark eder ki?
Yani şu an düşün.
Öldük zaten. Tamam buraya level atlayıp gelecekmişiz kanka. 20 level bunlar.
Hı. De kanka 11K'ya 13K ne lan?
Yani öyle yapacağız.
Bunu nasıl eriteceğiz bunu?
Eritiriz. O çok büyük bir sıkıntı değil de.
Herifte tick of fight var ya.
Hı. Resistance'ları çok fazla.
Lan sen danışma değil miydin?
Danışmaya bekleniyorsunuz.
Danışmadaki gacıya bak, ta kalkıp buraya gelmiş ya.
Ne yapsak ya?
Ne? Adramah.
Benim canım giderse senin de canın gider. Ha siktir, bunu da unutuyorum hep. Ha sen de katıl oradan kombata katıl.
Arkadaş bütün evdeki manyaklar yemin ediyorum kalkıp buraya geliyor ya.
<laughs> Biz en son nerede loadladık? Çağrı buraya sona gelelim ya 20 level'da. Bütün evdeki manyaklar geliyor gerçekten. Tek tek dövüp buraya ilerleyeceğiz işte.
Hı hı.
Yoksa çok zor.
Kanka normalde de zor. 20'yi falan geçmemiz lazım gibi geliyor bana ya. Physical 10, 11, Magic 13, bu ne ana?
Alırız bence de.
Bayağı zor ama.
Ben kaç vuracağını merak ediyorum şu an. Load'u açmamamın tek sebebi bu. Evet sıçar kaç.
Kaçayım mı?
Oh. Ha şimdi vuruyor bak.
Ne yaptı lan o?
Ha el geçiriyor herhalde, şey yapıyor. Dana mı? Bana yanlayacak herhalde. Devam et bakayım. Öldür yanındakileri.
Öldürelim bakalım. Bir AP'm kaldı. Bir AP'ye yürümek için mi duruyor gerçekten burası?
Dur kanka bir dahaki ele kullanırsın.
<laughs> Yo, yo, öyle yapacağım zaten. Aa ne var la, bu varmış. Şunu için ben.
Kanka niye harcıyorsun ki AP'yi durduk yere?
Canım 7500. Oy oy oy. Eski ve yeni tanrıların gücünü tekrar mı çağıracaksın kanka el bitince? Şey bitince.
Yok. Diğer skillimi kullanacağım da. Yani nasip etmiyordur.
Aman bunlar da harbi.
Ya orospu çocuğu oradan vurulur mu yani?
Lan zaten şeytan o. Niye Clear Mind basıyorsun daha ona ya?
<laughs> Öyle mi yaptı? Ya vurma orospu çocuğu vurma.
Bak bak alaya haste basıyor bak.
Çok fazlalar ya. Hayır, sanki güçsüzlermiş gibi bir de bayağı fazlalar.
Aynen. Baştan kese kese ama bu bütün evi kapsadığına göre bence baştan kesmeye başlayınca da bunlara geliyordur sıra. Ama
Gelsin kanka, o zaman bize doğru gelirler. Bizim savaş üstünlüğümüz olur. Şu an arada kaldık.
aynen. Allah Allah. Fortify basıyor sanki bana çok azmış gibi şeyi.
Hiç sormam lazım.
Aha.
Ha bak,
Ne yapıyor? Seninle mi konuşuyor şu an o?
yok beni ele geçiriyor herhalde.
Hadi dayı işimiz gücümüz var hadi ya. Mert ele geçiriliyormuş gibi yap, bütün gücünü çek. Hayda.
Kanka öyle yap.
Ben yaşıyorum lan, niye? Game over?
Bilmiyorum. Herhalde bu Divine oluyor kanka beni ele geçirince. O yüzden.
Divine dediğin Allah mı oluyor?
Kanka bizim bunu iki elde öldürüp de şey yapma olasılığımız var mı sence?
Aa.
Hani iki elde öldürmesek de stunlamamız gerekiyor. Ki yani şeye devam edemez.
Zor kanka, stunlamak için yani Magic ya da Physical'ı kırmak lazım. Onu da yapamayız ki şu an. O...
Şu an zaten o imkansız da ileride diyorum ben.
Hmm. Yani 20 level'da şu anki sıçrayışı yaptık ya mesela. Atıyorum ben 400'den 900'e yükseldim, vuruşum canım iki kat arttı falan.
Hmm.
20 level'a kadar bunun da iki katı daha gelişmemiz lazım. Allah'tan money talk.
Gelişiriz ya.
Money talk bitches.
Onda sıkıntı yok. <laughs> Evet, manimiz var bayağı.
Evet, güzel dayak yedik.
Ya şu an burada güçsüzüz kanka. Nasıl şey gibi düşün ama bunu.
Güzel. A-
13 level'ken 15 level'lık Riker ağzımıza veriyordu da sonra gittik 15 level'lık Riker'ın eline verdik ya.
Aynen. Aynen.
Onun gibi düşünebilirsin.
Neyse bu kaydı da burada sonlandıralım.
Evet.
Şeytanla sonra yüzleşiriz.